Herkese günaydın. Arkadaşlar bakın, e, nane büyüdü. Her daldan ayrı bir yaprak çıkarıyor. E, bunları budamakta acele etmiştim. Ben budadıktan sonra yaprak yaptı. Şimdi ama bunları budayabilirim. Zamanını anladım. Ne zaman budamamız gerekiyor? İşte bu zaman. Yani dallandığı zaman. Şu anda e, bu nanenin bütün e, yaprakları bu şekilde buruşuyor. Bu şekilde aralardan, bakın netleyemedim. E, bu şekilde aralardan yeni fideler, filizler çıkarıyor. Böylece budama zamanının geldiğini haber veriyor. Bu naneleri budamam gerekiyor. Ama gene de tedbirli davranıp hepsini budamayacağım. Bir tane daha budamak istiyorum. Ee, şu çok canlı görünüyor. Onu ellemeyeceğim. Şu biraz cılız. Risk alıp şunu, cılız olanı deneyeceğim. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.